Merhaba, Getmobil YouTube kanalına hoş geldiniz. Getmobil Müşteri Hizmetleri ekibinden Zeynep ben. Bugün Yaren'le birlikte müşterilerimizin bize satış yaparken merak ettiği ve sıkça sorulan soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Merhaba Yaren, nasılsın?
Teşekkür ederim Zeynep, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Bugün sana birkaç sorum olacak. Müşteriler bizlere cihaz satmak istediğinde merak ettiği soruları sana yönlendireceğim. Senden de cevapları alıyor olacağım. O zaman ilk sorumla başlamak istiyorum. Müşterilerimiz bize cihaz satmak istediğinde nasıl bir yol izlemeli?
Öncelikle getmobil.com web sitesine giriş yapılması gerekiyor. Üyelik oluşturduktan sonra web sitemizde telefon sat sekmesi var. Buraya tıklayarak orada sorulan 4 tane soruyu yanıtlayıp kendilerine uygun olan kargo, kurye ya da mağaza seçeneğini seçerek satış talebinde bulunabilirler.
Teşekkür ederim. Cevapta kargo, kurye ve mağaza dedin. Bunları bize detaylı anlatabilir misin?
Tabii şöyle, kurye talebi oluşturulduğunda öncelikle her üç seçenekte de müşteri hizmetleri olarak müşterilerimizi arıyoruz. Bilgileri teyit etmek amaçlı. Aradıktan sonra bilgileri teyit ediyoruz ve müşterilerimizin belirlediği tarih ve saat aralığında kurye, yani saha pazarlama ekibimizden kurye arkadaşımız müşterimizin adresine gidiyor, cihazı adreste inceliyor ve kendisine net bir fiyat teklifi sunuyor. Sonrasında da kabul ettiği takdirde ücretlendirmeyi müşterimizin hesabına aktarmış oluyor. Mağaza talebinde de müşterimiz mağazaya gidiyor. Yine mağazadaki ekip arkadaşlarımızdan teknik bilgisi olan arkadaşımız işlem gerçekleştiriyor, kontrol yapıyor. Sonrasında müşterimize yine net fiyat teklifini sunuyor. Kabul ettiği takdirde yine müşterimizin hesabına ücreti aktarıyor. Kargo talebinde de yine müşterimizi arıyoruz, bilgileri teyit ediyoruz. Kargo ile cihazı kendisi bizlere gönderiyor. Gönderim yapıldıktan sonra yenileme merkezimizdeki ekip arkadaşlarımız incelemesini gerçekleştiriyor. Müşteri hizmetleri olarak müşterimizi arıyoruz ve net fiyat teklifi sunuyoruz. Kabul ettiği takdirde yine müşterimizi arayıp ödemeyi gerçekleştiriyoruz.
Peki Zeynep, cihazı test ederken ne gibi işlemlerden geçiriyorsunuz?
Cihazlar test edilirken kesinlikle içi açılmıyor. Kozmetik açıdan ve içerisindeki uygulamaların, örnek veriyorum parmak izi okuyucu ya da yüz tanıma sisteminin aktif olarak çalışıp çalışılmadığı inceleniyor.
Ve kozmetik açıdan değerlendirilip o şekilde fiyat teklifi sunuluyor.
Cihazımı satmak istediğimde cihazla ilgili yapmam gereken bir işlem var mı?
Evet, çok basit bir işlem var aslında. İçerisinde ekran şifresi varsa bunu kaldırmak, iCloud ya da Google hesabınızdan çıkış yapmak ve cihazı sıfırlamak yeterli olacaktır.
Peki Zeynep, bir sorum daha var. Web site üzerinden aldığım ön teklif sonrasında değişebilir mi?
Sonrasında değişebiliyor, evet. Teknik birimimizden yapılan incelemeler sonucunda cihazın net fiyat teklifi veriliyor. Bu ön fiyatla aynı da olabilir ama farklılık da gösteriyor. Farklılık gösterdiğinde de her üç seçenekte de sizlere neden farklılık gösterdiğini, yani inceleme sonucunu detaylı bir şekilde açıklıyor oluyoruz.
Peki Zeynep, ödeme nasıl oluyor?
Ödemeler her üç seçenekte de yine havale şeklinde oluyor. Kuryede kapıda ödeme şeklinde müşterimizin hesabına havale ediliyor. Mağazada da yine müşterimizin hesabına mağazadan ayrılmadan havalesi gerçekleştiriliyor. Kargo ile satışta da müşteri hizmetleri olarak arıyoruz ve müşterimizin hesabına çağrı esnasında ödemeyi gerçekleştiriyoruz yine havale şeklinde.
Yani anladığım üzere bu üç seçenekte de ödeme bankaya havale oluyor ve anında gerçekleşiyor, doğru değil mi?
Evet, müşterilerimiz satış yaparken sisteme giriş yapmış olduğu banka hesabına havale ediliyor.
Peki cihazları hangi koşulda satın almıyoruz?
Şöyle, cihaz açılabilir ve kullanılabilir durumda değilse satın alma gerçekleştiremiyoruz. Çünkü cihazın içerisindeki uygulamaları kontrol etmemiz gerekiyor. Bu sebeple bu cihazları alamıyoruz. IMEI'si kopyalanmış cihazları satın alamıyoruz. Yurt dışı cihazlarında kayıtsız cihaz alımı yapamıyoruz. Garantisi 2 yıl altına düşmemiş cihazlarda satın alma işlemi gerçekleştiremiyoruz.
Hangi modeller Getmobil'de alıma uygun değil?
Getmobil.com web sitemizdeki telefon sat sekmesinde alım listesinde bulunmayan hiçbir cihazı maalesef satın alamıyoruz.
Peki Zeynep, sana son bir sorum var. Kargo ile satışa göndermek güvenilir mi?
Biz bakanlık onaylı çalışan bir firmayız. Bu açıdan gayet güvenilir. Çünkü tüm işlemlerimiz kamera kaydı altında gerçekleşiyor ve bize cihazı göndermesinden itibaren müşterinin tüm işlemler kayıt altına alınıyor. Ve anlaşmalı kargo şirketiyle çalıştığımız için de taşıma esnasında da herhangi bir problem oluşmuyor.
Verdiğin cevaplar için teşekkür ediyorum Zeynep. Gerçekten çok açıklayıcılardı.
Teşekkür ederim ben de videoya davet ettiğiniz için. Getmobil YouTube kanalını takip etmeyi, abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa yine yorumlara da bırakabilirsiniz.